Herkese merhaba, ben Muratcan. Bu videoda sizlerle Instagram Reels'larla ilgili güzel bir şeyler paylaşıldı. Bunlardan biri ne? Bonuslar. Evet, bonusları belki yayınlardan biliyorsunuz. Görevleri yaparak para kazandınız. Hatta daha önceki videolarımda Reels'lara ve IGTV'ye de geleceğini söylemiştim. Evet, tamamen beta sürecinin tamamen bitmiş Reels'lar sekmesinin. Şimdi ise ikinci fazı başlıyor ve bu fazda Amerika kullanıcılarında başlayacak. Ondan sonra tüm dünyaya yayılacak. Peki ne zaman bize gelecek? O en önemli konu. 2022'de zaten bunların daha bile erken olabilir. Dediğim gibi bunlar aktif olacak. Biz de bu bonusu kullanabileceğiz. Peki bu nasıl bir bonus? Bu bonus olabildiğince fazla izlenebilme yapmamız lazım. Ne kadar çok izlenebilme yaparsak o kadar çok bize işte ödeme yapacaklar. Şu anki bonusun özelliği yaklaşık en yüksek 600 dolar kazanmak ayda. Bu nasıl kazanılıyor? Dediğim gibi görevde sadece olabildiğince çok fazla kişiye erişin yazmakta. Yani bunu aslında nasıl yaparsınız? Yine içerik üreterek, yani Reels çekerek açıkçası. Şimdi bu özellik, tamam, bu özellik sadece Amerika'ya mı geliyor? Amerika'ya geldiğinde onlar ne yapacak? Amerika'da geldiğinde şöyle bir durum var ki belki de size de gelebilir. O hiç bilemeyiz. Profilinize girdiğinizde profesyonel panoyu gör kısmına tıkladığınızda zaten orada bir bildirim çıkıyor. Benim şurada gösterdiğim gibi o şekilde tıkladığınızda zaten Reels bonusları ile ilgili bilgiler vermekte ve nasıl yapılacağı hakkında kısa bir detay verir ve bu şekilde gidersin. Bu özellik aktif olursa ne güzel, siz harika bir özelliğe sahip olacaksınız açıkçası. Şimdi bu özellik tek bununla bitmiyor. O duyuruda şunu da paylaştılar. Yani Reels'ta yaptığınız bir içerik Facebook'ta da paylaşılabilecek. Yani orada da bir Facebook'ta kısa Reels'lar, yani TikTok'umsu kısa videolar paylaşılabilecek ki bu bizim için çok avantajlı bir şey. Düşünsenize, Reels'ta paylaşıyorsunuz, Facebook'ta da izlendiği için o Reels'ınız daha çok kişiye ulaşıyor. Bu görev daha kolay, hızlı bir şekilde yapabileceksiniz. Daha kolay bir şekilde o ödemeyi alabileceksiniz. Fakat şu an en çok bana gelen sorulardan biri, biliyorsunuz daha önceki görevleri yapıp hala ödemeyi alamayanlar var. Evet, kabul ediyorum, çok sıkıntılı bir durum. Hatta bununla ilgili hem Reels videosu çekmiştim, form doldurabiliyorduk. Forma geri dönüyorlardı. Direkt mailinize işte nasıl yardımcı olabiliriz veya IBAN'ın adresinizi verin gibi gibi detayları verip değiştirebiliyordunuz. Fakat ondan sonra tekrardan ödeme alma kısmına tıklayıp değiştirme ihtimalimizi bize tanımlamışlardı hepimize. Fakat şu an hiçbir şekilde çalışmamakta. Kendi hesabımda deniyorum, başka hesapta deniyorum, başka telefonda deniyorum. Yine aynı şekilde o ödeme al kısmı hala çalışmıyor. Hatta bunun dahilinde destek al formu da çalışmıyor. Bu özellik şu an kadar sistemsel olarak çalışmamakta. Şu an neyi saklıyorlar, neden yapmıyorlar ben de bilmiyorum. Hatta VPN'le bile denediğimde yine aynı şekilde sayfa bile açılmıyor bu sefer. Yani ne saklanıyor orada, neden böyle bir şey var Tam olarak çözmüş değilim. Umarım en kısa sürede düzelir. Fakat ne yapmamız gerekiyor derseniz ödeme alma kısmında benim tavsiyem help@instagram.com adresine mail atmanız, zaten ekranda da çıkmıştır. Oraya bu şekilde ödeme ile ilgili bir sıkıntı yaşadığınızı ve detaylı bir şekilde atın. Tabii ki de hemen size dönemeyebilirler. Bu da çok doğal bir şeydir. Aceleye getirmeyin. Sadece arada bir mail atın. Çünkü önemli olan zaten oraya bildirmek. Performans elde etmek için, daha çok izlenebilmek için ne yapmamız lazım? Bununla ilgili birçok videomuz var. Reels'larınızı daha çok izletebilmek için nelere dikkat etmeniz gerektiği ile ilgili şu videomdan tıklayıp gidebilirsiniz. Nasıl çekildiğini, nasıl nelere dikkat etmemiz gerektiğini burada değiniyorum. Eğer bu video faydalı bulduysan beğenmeyi, kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.